Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm, yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereyi esmesin yerler. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme karınca vermeli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa. Ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Cebimde kalmadı açlık medelik. Sorma anam sorma ciğerim delik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri oldu. Açma pencereyi girmesin yerler. Bugün efkarlıyım değmesin eller. Köyüme varınca vermeli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa. Ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.